Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler ve selamlar. Herkesin hazır zannettiği çıtır çıtır el açması midye baklava yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz tarifimin detaylarına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetinden başlayalım. altı su bardağı toz şeker, on su bardağı su, yarım limonun suyu ve iki adet limon dilimini tenceremize alalım. Karıştırmaya başlayalım. Şekerler eridikten sonra ocağın üzerine alalım. Fokurdamaya başladıktan sonra süre tutalım. kırk beş veya elli dakika kaynatalım. Tatlımızın iç dolgusunda kullanacağımız kaymağın yapımına geçelim. bir litre sütümüzü ve bir su bardağı irmiği tencereye alalım. Şöyle sürekli karıştırarak pişirelim. Göz göz olup koyulaşınca ocaktan alalım. Üzerini streç film ile kapatalım. Hamurunun yapımına geçelim. elli gram oda sıcaklığında yumuşamış margarin, iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, iki yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığının ucuyla tuz. Şöyle malzemelerimizi biraz yoğuralım, elimizle açalım. Daha sonra yavaş yavaş unu eklemeye başlayalım. Unumu önceden eledim ben. altı yedi su bardağına yakın un kullandım. Markasına ve kalitesine göre veya yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir bu ölçü. Hamurumu toparladım şöyle iki eşit parçaya böldüm. Zeminde biraz daha yoğurarak toparlayacağım. Ardından on dokuz eşit parçaya böldüm. Şöyle bezelerimi oluşturup bir kenara bırakacağım. Daha sonra hepsini aynı şekilde aynı ölçüyle yaptıktan sonra tatlı tabağı büyüklüğünde bol nişastayla açalım merdane yardımıyla. Şöyle küçük bir tepsinin üzerine buzdolabı poşeti serdim. Açtığım bezeleri üzerine düzeltiyorum. Bütün ara katlarına buzdolabı poşetinden düzeltelim birbirlerine yapışmamaları için. En son kata temiz bir mutfak beziyle kapatıp iki saat boyunca dinlendirdim bezelerimi. Daha sonra nişastayla birlikte açmaya başlayalım oklavayla. Eğer zamanınız varsa daha uzun süreli bekletip daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ne kadar çok dinlendirirsek o kadar güzel sonuçlar elde edebiliriz. İnanın hiç ustalık gerektirmiyor. Oklava açabilen herkes bu tatlıyı yapabilir. İlk başta bana da çok zor gelmişti, çok ağır gelmişti. Ama yaptıkça gerçekten insan keyif alıyor. Bunu söyleyebilirim. Şöyle yufkamın inceliğine göstermek istiyorum.
Çok güzel, çok kolay açılabilen bir yufka. Şöyle oklavamın üzerinde büzüştürdüm. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde açalım. Büzgülerini sıkılaştırıp elimizle düzeltelim. Daha sonra iç malzemesinde ceviz kullandım. İri kıyılmış ceviz. Birer tatlı kaşığı kadar ceviz içinden üzerine bırakalım. Daha sonra soğuyan kaymağımı sıkma torbasına aldım. Birer miktar üzerlerine sıkalım. Kenarlarında kalan yaprakları üzerine kapatalım sağdan ve soldan. Ortalarından sıkıştıralım. Midye şeklini verelim. Ben iç malzemesi olarak ceviz kullandım ama dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Fındık veya ceviz, fıstık, dilediğiniz fıstık çeşidini kullanabilirsiniz. Şöyle midyelerimi yaptım, tatlılarımı. Güzelce sıkıştıralım. Tekrar tekrar sıkıştıralım kenarlarından açılmamaları için. Hepsini yaptım. Şöyle tepsime dizdim. Bu yapmış olduğum malzemelerden iki tepsi baklava elde ettim ben. iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, hangisini tercih ediyorsanız eritelim bir paket. Daha sonra içerisine iki su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tamamen soğuyan yağımızı fırça yardımıyla tatlılarımızın tane tane her tarafına sürelim. Bu hazırlamış olduğum yağı her iki tepsi içinde kullandım. Şöyle sağa sola hareketler yaparak her tarafına geçmesini sağlayalım. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında dikkatlice pişirdim. Şöyle iki tepsi çıktı, önceden de belirtmiş olduğum gibi. Tatlı ve şerbet her ikisi de sıcak olacak. İlk sıcakları çıktıktan sonra buluşturalım. Bir gece dinlendirdim. Şöyle son kıvamını da göstermek istiyorum. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.